Evet arkadaşlar, evime, mutfağıma sefa geldiniz, hoş geldiniz. Baylar, bayanlar, ne yapıyorum? Bugün pişi yapıyorum arkadaşlar. Pişi pişireceğim. Kanalımda vardı, mafiş yapmıştım. Şimdi pişi yapacağım. Onun için önce yarım paket yaş mayamızı koyuyoruz arkadaşlar. Ilık suyumuzu koyuyoruz. Bir bardak ılık su koyuyoruz. Mayamızı eritiyoruz. Önce evet arkadaşlar, mayamızı erittik. Şimdi ne yapıyoruz? Süt koyacağız. Şimdi bakalım, ılık olacak süt de, su da ılık olacak. Bakalım, bir bardak süt koymuştuk arkadaşlar. Su koyduk, ılık su. 3 bardak da süt koyduk. Normal klasik bardaklarla bir bardak su, 3 bardak süt koyduk. Ben süt koyacağım. Böyle süt koyunca daha güzel oluyor. Çok yağlı olmuyor. Yağlı çekmiyor. Ne yapıyoruz? Bir yemek kaşığı da tuz koyuyorum arkadaşlar. Şuradan unumu alayım arkadaşlar. Un ölçüsü vermiyorum. Bazen hamur çok, un çok su kaldırıyor. Bazısı az kaldırıyor. Yani yine 3-4 bardak gider herhalde. Şimdi biraz koydum. Gerisini kontrollü ilave edeceğim. Yani bir kaşık. Evet, tamam, artık koymayacağım. O kadar yeter. Pişi pişi. Evet arkadaşlar, her zaman dediğim gibi hamuru önce çok güzel yoğuruyoruz. Hamurum tamam. Şimdi ağzını kapatacağım arkadaşlar. Kabaracak. Sonra pişi yapmaya başlayacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum kabardı. Bakın, bayağı bir kabardı. Şimdi hamurun bir havasını alalım. Ondan sonra ne yapalım? Bezelerimizi almaya başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bizim şöyle bir aletimiz var. Biz buna eğiş deriz arkadaşlar. Bununla böyle bezeleri fırında daha çok gerekiyor. Bununla bezeleri kesiyoruz. Şöyle toparlayacağım.
Şöyle bir önce koyalım. Sonra yuvarlayayım. Evet arkadaşlar, bezelerimi aldım. Şöyle koyalım. Bezelerimi aldım. Şöyle azıcık da şunu kesip şöyle atayım. Şimdi yağımı koydum. Hazır yağ. Altını yakayım. Yağ koyduk. Çayımızı koyduk. Bir de size bir şey daha göstereceğim. Biliyorsunuz bir şey mafiş tatlıyla yenir. Salata yaptım. Turşu falan getirdim. Biz bekmezde balla yemeği çok seviyoruz. Süzme balla. Ama bizim balımız biraz kristalize olmuş. Şimdi onu ne yaptığımı size göstereceğim. Arkadaşlar balım kristalize olmuş. Böyle kutusuyla beraber ocağa koydum. Küçük gözü aldım. Altını kıstım. Bunu şimdi biraz erimesini bekliyorum. Eridikten sonra pişiyle yiyeceğiz. Burada da çayımız var. Ben tam şey yapamıyorum. Evet, çayımız var. Arkadaşlar çay koydum. Yağın altını yaktım. Çorbam var orada. Size çorbamı da göstermek istiyorum. Düğün çorbası yaptım. Şöyle bir. Evet, düğün çorbası yaptım. Şöyle karşıdan çekeyim. Evet, her şeyimiz hazır. Salatamı da yaptım. Onu finalde göstereceğim size. Bir de turşum var. Şimdi pişirmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, hiçbir şey kullanmanıza da gerek yok. Böyle sade elinizle açabilirsiniz. İsterseniz merdane oflağı da kullanabilirsiniz ama ben hiçbir şey kullanmayacağım. Şöyle elimle açacağım. Yağın altını açtım. Birkaç tane açayım. Yağım kızana kadar. O kadar güzel ki bugün hava burada. Zaten hep güzel. Bu sene hiç kar yağmadı, yağmur yağmadı Oltu'da. Bugün de yine muhteşem bir hava vardı. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle ben yağ kontrol ederken şöyle minnacık bir un atıyorum. Olmuş mu diye. Hemen pişince hemen yiyeceğiz. Aslında biz daha büyük yapıyoruz pişiyi, böyle kocaman. Ama benim tavam küçüktü. Ben küçük yaptım. Yoksa böyle daha kocaman oluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar nasıl kabarıyor. Evet arkadaşlar. İyice bir süzdürelim. Yağ çekmesin. Çekmiyor zaten de.
Evet, ikincisi. İkinci değil pardon, birkaç tane pişirdim. Ne yapalım ki yağ üstüne de gelsin, kızgın yağ iyice kabarsın. Şiştim ki arkadaşlar o bakın üstüne gelen yağ da şişince kayboluyor. Evet. Pufuduk pufuduk. Arkadaşlar bana sorarsanız kendi tercihim nasıl yapıyorum? Ben sütle yoğurmayı tercih ediyorum. Suyla karışık iyi oluyor. Eğer suyla da yoğurursam şey yapıyorum. Birazcık yağ katıyorum. Bir 2 4 su bardağı suya yarım çay bardağı yağ katıyorum. Öyle de güzel oluyor ama süt olunca sütü tercih ediyorum. Güzel oluyor. Bayağı da çıktı yani benim yaptığımdan. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Çok güzel kabarıyor. Sonuncuyu atıyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz pişimizi çok güzel oldu. Tel tel bakın, kabar kabar. Kanalda da var yaptığım kelek dolması turşusu var, kanalda paylaşmıştım arkadaşlar. Görüyorsunuz çok güzel böyle kesiyoruz. Hem sunumu hem şey çok güzel, içinde malzemeleri bir tabak oluyor, harika oluyor. Yanında tel peynirimiz var, olmazsa olmazı. Küflü peynirimiz var, balımız var. Salatamız var arkadaşlar. Hepimize afiyet olsun.